E, o gün tam olarak söylediklerimiz, o anayasa temizlik tam gerçekleşmemiş olabilir. Hala olabilir diyorum bak.
Hı hı.
Ama öyle değilse bile en azından onu görüyor olacağız biz. Ki ben artık buradan çok net görüyorum.
O adımların atıldığını fark edeceğiz diyorsunuz o günlerde.
Ya atılıyor zaten ya, çok net geliyor gelen yani. Ya birileri bilinçli görmüyor ve göstermiyor.
Hı hı.
E bir de onlar görmeyip göstermediği için de gaflet içinde kalan bir kesim var. Yani gafil taşeron dediğimiz e, kesim var.
Hı hı.
Yani işte hep hıyanet, gaflet, delalet ya zaten.
Hı hı.
E, ondan sonra e, onlar dışında yani akil bakan herkes görüyor. Yani millet zannediyor ki, bakın bunu ben söylerken kendimi övmek için söylemiyorum. Millet bir şeyi fark etsin diye söylüyorum. O medyada o ortada top çevirenlerden kaç tanesinin benimle ilgili sağda solda, bazısıyla ben yüz yüze karşılaştığımda ondan sonra ya sen nereden biliyorsun, biz hep duvara tosluyoruz, biz hep yanlış öngörüde bulunuyoruz dediğini biliyorum ben. Ee, ya da
Ama siz de bir şekilde medyada yer almak istiyorsunuz tabii bu şekilde.
ya da ben zaten alacağımı biliyorum yani, ama zamana gelince bugün alamayacağımı da biliyorum. Ben on senedir kendimin ne, nerede olmayacağını olacağını biliyorum. on beş Temmuz'dan sonra şaşırmıştım. Ee, hepsi birden gelip benimle röportaj yaptılar, televizyona çıkardılar bilmem ne. Ee, o gün şeydi, ekstraydı yani. Herkes kendini bir tarafta göstermeye çalışıyordu. Ben de sahada yer almış ve kitabı çıkmış biri olarak e, onlar için bulunmaz kumaştım. E, ama onun haricinde on on üç senedir ben ne için engelli olduğumu, ne için nereye çıkamadığımı ondan sonra o kadar iyi biliyorum ki.
Hı hı. Evet.
Ee, yani bunu o engeli koyanlardan daha iyi biliyorum yani.
Biz de zaten biz de zaten sizinle yaptığınız programlarda da şahit olduk buna. Öncesinde neler yaşadığınıza dair.
Ha yani e, dolayısıyla e, orası böyle şey de değil benim için. Ben sonuçta yola çıkmışım, vesile olmaya çalışıyorum insanlara. Benim derdim bu. Yani ben e, e, Allah rızası için e, yapıyorum yaptığım şeyleri. Ha orası nedir? Daha çok insana ulaştırırım. İşte insanlar diyor ki hocam keşke daha çok insana ulaşsa.
Hı hı.
Ee, ondan sonra orası odur. Yoksa onun dışında bir şey değildir. Onun dışında bir şey olsaydı zaten ben her gün orada olmaya devam ederdim yani.
Evet.
iki bin ona kadar her gün bir tanesindeydim, ya yazılı ya görsel basının. E, artık yetiştirdiğim insanları gönderiyordum şeylere, e, televizyonlara. E, yetişemiyordum. iki bin ona kadar devamlı programlarım vardı radyoda, e, televizyonda sürekli. E, ondan sonra e, ben buna devam edebilirdim zaten. Yükselte yükselte de giderdim.
Evet.
Ben bir şeylerden niye vazgeçtim? E, e, bu sisteme e, karşı durmak için vazgeçtim. E, hakikaten o günlerde bile e, bazı o böyle günlük bu televizyonların işte insan oyaladığı kadın programlarından bir tanesinin e, yapımcısı demişti ki e, benimle ilgili, ya o bize ağır gelir demişti. E, hakikaten ağır gelirdim ben o, bu medyaya. E, doğal olarak yani şimdi düşünsene, şimdi bu medyayı düşün, şu andaki konuşanları düşün, bir de benim orada çıkıp konuştuğumu düşün.
Hı hı.
Yani ya benden biri, birileri olması lazım orada konuşmak için. Ya hepsini çekilip bütün televizyonlarda benim konuşmam <laughs> lazım ya da benim olmamam lazım yani. Değil mi?
Evet, o günleri bekliyorsun ama sistem değişecek dedin zaten.
Ee, değişiyor.
O adımların atıldığını da e, yirmi dokuz Ekim ve sonrasında hatta bunları birebir göreceğiz diyorsun hocam.
İnşallah.
E, son olarak e, evet.
Allah bilir. Sefer bizim, zafer Allah'ın. Ee, biz seferimizi yapıyoruz sonuna kadar. Yapanlar yapıyor. İşte bugün Cumhurbaşkanı yapıyor o seferini.
Hı hı.
Yaşadığı süre boyunca rahmetli e, e, Mustafa Kemal Atatürk yaptı, Adnan Menderes yaptı, Turgut Özal yaptı, Muhsin Yazıcıoğlu yaptı, Erbakan Hoca yaptı, Alparslan Türkeş yaptı, Genç Osman yaptı, ikinci Mahmut yaptı, üçüncü Selim yaptı, e, Murat Hüdavendigar yaptı. E, ondan sonra özellikle söylüyorum.
Hı hı.
E, e, dolayısıyla biz de yapıyoruz. E, seferimizdeyiz. Bir karınca misali. Biz suyu taşıyoruz. Ondan sonra e, e, milletimize anlatıyoruz. E, ama yani Allah bize sormayacak ki e, Ahmet ne yaptı, Mehmet ne yaptı.
Evet.
Sen diyecek Müslümanlığı ne kadar yaşadın? Bu kadar. Ne kadar tebliğ yaptın? Bu kadar. Bitti. E, yani oradan sonrası e, kişi bazında ya da devlet bazında zafer Allah'ın bileceği iş. E, bizim şeyimiz değil, ilgi alanımız da değil. E, uğraşımız da değil zaten.
Evet.
E, biz çıkıyoruz, anlatıyoruz. O yüzden zaten sana söylüyorum ya, bazen şaşırıyorum mesela bazı, e, bunu yıllar önce e, Hıncal Uluç yazmıştı. Demişti ki saysan iki üç tane köşe yazarı ancak var. Niye böyle diyorum? Çünkü iki üç kişi o gün sabah kalkıyor, kendi kafasındakileri yazıyor.
Hı hı.
Diğerleri bir önceki gün kim ne yazmış oradan bakıyor, kimi yakalarım, kime dalarım, kime vururum, oradan yazı yazıyor. Yani özgün yazı yazan yok. Şimdi o misal bir bakıyorum <laughs> çevreye, özgün bir şey anlatan yok. Ondan sonra e, anlattıkları şey, taklitler de bitince ne oluyor? Birbirine sarmaya başlıyorlar. E, en çok da bize sarıyorlar bu arada. Şeyde, televizyonlarda olmayan e, Türkiye'nin en popüler adamı, herkesin saldırdığı adam haline geliyorsun.
Evet. Sosyal medyada, YouTube'da özellikle.
E, ama böyledir yani, çok sevenin olsa çok saldıranın da olur. Dünyada ben hep şu örneği veririm. E, politikaya, siyasete bakın. yüzde elli elli beşin üzerinde alan siyasetçi göremezsiniz yani.
Evet.
Değil mi? Yani bir adam çok seviliyorsa o kadar da sevilmiyor <laughs> yani.
Evet, yarı yarıya.
Böyle yani. E, o yüzden e, oradan da sıkıntımız yok ama e,
Asilkan nasıl gidiyor hocam?
vallahi Asilkan işte biz böyle ağır gidiyoruz. Yani içindeki bir bölümden dolayı tutuyoruz biraz kitabı aslında.
Hı hı.
E, normal insanlar da aslında kitabın geneli, yani orayla ilgili bana soru soran neredeyse olmadı bugüne kadar, biliyor musun, kitabı okuyup.
Evet.
Ama kitabı okumayıp soru soranlar var. <laughs> Orayla ilgili çok ilginç bir şekilde.
İlk kitapta, hatta ilk baskıda biliyorsun bir genişletilmişini daha çıkarmadan e, çok soran oluyordu. E, bulunamamıştı kitap.
Acayip. Ben üç sene insanlara Ha çıkacak, ha çıkacak. Ben biraz daha geciktirecektim. Yani benim yayıncım baskısı olmasaydı ben yirmi dokuz Ekim bekleyecektim. E, fakat çıkardık.
Hmm.
E, yazın içinde çıkmasına rağmen ki yaza kitap ölü çıkar denir.
Evet.
Ondan sonra hiç reklam yapmamasına rağmen yirmi bine yaklaştı bu ikinci baskı.
Gayet iyi hocam. Gayet iyi.
Yani ilk baskıyla toplarsak yirmi bini geçiyordur. Ondan sonra çok iyi bir rakam. Çok iyi yani bu şeyde. Şimdi Ekim tabii.
Kışa doğru şimdi Eylül Ekim sonrası daha da artacaktır o.
Tabii tabii yani eğer eğer biz bazı şeyleri de görülebilirse, biz de halayımızı da çekersek zaten Ekim'den itibaren patlar.
Katlayacaktır yani.
Ben benim görüşüm şu. Asilkan öyle bir kitap oldu ki e, bu ülkedeki her eve girecek inşallah. Bunu yazarken de e, çok öyle gördüm, öyle hissettim.
Evet.
E, yazıp çıktıktan sonra da hakikaten en tepeden en aşağıya, yani kim okuduysa kitapla ilgili eleştiri olmadı daha yani. Çok ilginç bir şekilde. Ee, ve herkesin beş yüz sene ve önümüzdeki yılları da anlatıyor. Türkiye'nin hem geçmişi hem stratejisi dediği bir kitap oldu. Sırf Atatürk'ü de anlatmadı kitap yani.
Evet evet çok geniş kapsamlı.
Sağ olsun yayın evimiz, kardeşimiz Mustafa Güneş Beyefendi de o kitaba özendi. O kapağı, mapağı, tasarımı çok güzel oldu.
Hı hı.
Hakikaten de böyle her eve girip de şurada köşede duracak bir kitap oldu yani. İçiyle dışıyla. Ee, Türkiye'de beşte biri kaynakça, bak yüz küsür sayfa kaynakça var o kitapta.
Evet.
Belgeler var, bunları da koyduk ama yüz elli sayfa falan. Ee, ki birçok belgeyi koymadık. E, dolayısıyla dolu dolu her yanıyla bir kitap oldu.
Biz de tavsiye edelim buradan.
Ee, inşallah
Ee, Asilkan'ı e, okumak isteyenler, al, hala almamış olanlar varsa mutlaka temin etsinler. Ee, sonra Kazım Hoca'ya kitap kalmamış nerede bulabiliriz diye mesajlar gelmeye başlar.
geliyor zaten, yine geliyor. Çünkü iki, iki ayın içinde dört beş kere basıldı tekrar.
Evet.
Yani üç bin beş bin falan.
Evet evet.
E, o bitiyor, dönüyor. Ona tekrar hocam nerede kitap yine bulamıyoruz diyor. <laughs> Ya diyorum çabuk alıyorsunuz.
Çok hızlı gidiyor.
<laughs> Bitiyor.
Eylül Ekim'de daha da artacak. Hocam çok teşekkür ediyorum sana.
Evet evet inşallah.
Ee, çok önemli bilgilere ışığında yine güzel bir program oldu.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Kazım Yurdakul hocamızla birlikte araştırmacı yazar. Ee, umarım siz de keyif almışsınızdır. Çıkışa abone olmayı unutmayın. Bu arada Kazım hocamızı da kendi kanalından da takip edebilirsiniz. Orada da çok önemli yayınlar yapıyor. Ee, mutlaka e, takip etmenizi öneririm. Hocam bir kez daha teşekkür ediyorum.
E, ben de teşekkür ediyorum. Bugün bir on bir Eylül yayını yaptık.
Evet.
Yarın da sabah yine bizim klasik saatimiz saat on bir on yedide on iki Eylül yayını yapacağız. Cuntacılardan e, birazcık bahsedeceğiz.
Her sabah yapıyorsun değil mi hocam o yayınları?
Şöyle e, biraz aksamalar oldu ama böyle artık her sabaha oturtup onu böyle bütün süreç boyunca devam ettirmek istiyorum aslında.
Hı hı. Saatte herhalde saatin şeyi ne hocam? Sırrı ne?
Orada numerolojiyle ilgili gel girdiğimiz dönem Oğuz Kağan dönemi.
Hı hı.
Çok açıdan, o kadar çok açıdan ki yani Zulkarneyn dönemi.
Hı hı.
Ondan sonra Boğa dönemi yani. Ondan sonra Öküz, Okuz dönemi yani. Ee, onun e, çeşitli açılardan numerolojisidir. on bir, on yedi, yirmi sekiz ve sıfır bir.
Yani on bir, on yedi, yirmi sekiz eder. yirmi sekiz e, dünya liderliğini e, temsil eder. on yedi Oğuz Kağan'ın kendisidir. Güneş. Bizim de Cumhurbaşkanlığı forsumuzdaki on altı artı bir. E, şeydeki e, on iki artı bir Türk Devletler Birliği toyunda görünen ortadaki güneş e, on yedidir. E, yirmi sekiz numerolojisidir. Hani on dokuz nasıl Peygamber Efendimiz ya da Kur'an-ı Kerim üzerindeki numeroloji.
Hı hı.
E, birler on dokuz, yirmi sekiz, otuz yedi, yetmiş üç bunlar önemlidir kadim numerolojide, aritmetikte. yirmi sekizde numerolojisidir. yirmi sekizde birdir aynı zamanda. iki, sekiz, birdir.
Hı hı.
on bir, on yedi, yirmi sekiz, bir yani e, o numerolojidir.
Bunun da sırrı bu diyorsun hocam.
E, benim hayatımda çok vardır.
Merak ediyorduk çünkü yani.
Benim çok vardır hayatımda. Benim babamın on birdir doğumu, kızımın e, on yedidir. E, annemin yirmi sekizdir, kız kardeşimin sıfır birdir. Doğum tarihlerinin başı. E, ondan sonra babamın on bir on birdir e, vefatı. E, ben de bu konuyla tabii ilgileniyorum. Oğuz Kağan'ı vesaire bunları anlatıyorum. Her yönüyle de anlatıyorum. O yüzden programları on bir on yedi, on bir on bir, yirmi bir sıfır sekiz yani yirmi sekizden bir.
Evet. Ha, evet.
E, bu arada bak şunu da söyleyelim. Herkes de bilsin. Dışişleri Bakanlığı'nın sayfasına girin. New York'taki Türk Evi'nin e, adres numarası sekiz yüz yirmi birdir. yirmi sekizden bir.
Hı.
E, posta kodu bir sıfır sıfır on yedidir. Yüksekliği de yüz yetmiş bir metredir.
Yani burada da numeroloji dikkate alınmış diyorsun yani.
E, şimdi alınmış artı e, şimdi Türk Devleti'nin anlattığımız o kadim gücü, iki yüz yıllık ricat planından bahsediyoruz. Millet böyle bir tuhaf bakıyor. Şimdi nasıl bir güç olduğunu buradan bu ufacık örnekten anlasınlar. Yani düşmanın kalesi New York'taki öyle bir adrese koyuyorsun ki Türk evini. Adres numarası, posta kodu, hadi yüksekliğini sen ayarlarsın. Ki öyle de değil. Orası bildiğim kadarıyla satın alınmış bir bina.
Hı hı. Tabii tabii.
Ondan sonra yani bak bunları denk getiriyorsun yani. Bu öyle böyle kolay denk gelebilecek bir şey.
Basit bir şey değil.
Yani İstanbul'da hadi bulsana öyle posta kodu öyle olup da adresi de böyle olan.
İmkan yok. Zor.
Yani e, böyle bir devletten bahsediyoruz biz. Ben e, gençlere bile bu küçücük örneği veriyorum. Uzun detaylı bir sürü şey anlatırım size diyorum ama şu, şundan e, bir şöyle bir bunu düşünün bakayım yani bir.
Artık siz pay biçin.
E, o yüzden de on bir on yedide e, bizim programımız.
Evet. Bizler de
Akşam programlarını yirmi bir sıfır sekizde yapıyorum genelde.
evet. Bizler de e, takip ediyoruz. E, size de buradan e, söylemiş olalım. Çıkışa abone olmayı unutmayın. Bir başka programda görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.